Bölüm ve sayfa sonu ekleme. Belgenizi düzenlerken belgenin diğer kısımlarından bağımsız olarak özel alanlar belirleyebilirsiniz. Örneğin belgenizdeki belirli bir alan farklı kenar boşluklarına sahip olabilir. Şimdi belgemizi iki alana bölmek amacıyla bölüm sonu kullanalım. Bölüm sonu kullanarak belgemizi üst ve alt olarak ikiye ayırabiliriz. Şimdi oluşturacağımız bölüm sonu ile üst kısmı tek sütun kullanırken alt kısmı iki sütuna ayıralım. Öncelikle imleci yeni oluşturacağınız bölümün başına getirin. Ardından sayfa düzeni sekmesinde yer alan kesmeler düğmesini tıklayın. Bu menüdeki bölüm sonu altında yer alan sürekli düğmesini tıklayın. Word programının oluşturduğu bölüm sonunu görüntülemek için belgenizin görünümünü taslak görünümü olarak değiştirin. Bölüm sonu çizgisini ekranda görebilirsiniz. Bu oluşturduğunuz bölüm sonu sayesinde belgemizi iki bölüme ayırmış olduk. Şimdi sayfa düzeni sekmesini kullanarak bölüm sonunun alt kısmındaki metni iki sütuna bölelim. İmleci bölüm sonunun alt kısmına getirin. Sayfa düzeni sekmesindeki sütunlar düğmesini tıklayıp iki sütunu seçin. Görmüş olduğunuz gibi sayfanın üst kısmı tek sütun kalırken sayfanın alt kısmı iki sütuna ayrıldı. Sayfanıza bir bölüm sonu ekleyebileceğiniz gibi bir sayfa sonu da ekleyebilirsiniz. Şimdi sayfa sonu ekleyeceğiniz yere imleci getirin. Ardından sayfa düzeni sekmesindeki kesmeler düğmesini tıklayın. Açılan menüde sayfa sonları altında yer alan sayfa düğmesini tıklayın. Oluşturulan sayfa sonunu görüntülemek için giriş sekmesinde yer alan tümünü göster düğmesini tıklayın. Ekranda sayfa sonunun eklendiği yeri göreceksiniz. Sayfa sonu eklediğimiz yerin bir sayfanın sonu ve bir sonraki sayfanın başlangıcı haline geldiğini göreceksiniz.